Ile alakalı tabii bu konu konuşulmaya başladıktan sonra özellikle Suriye özelinde de yine inanılmaz yine gündem dışı olan bilgiler aktarılmaya başlandı. İşte sosyal medyadan yine buna benzer bilgi aktarımı gerçekleşti. Yalan yanlış olan bilgi aktarımından bahsediyoruz sayın seyirciler. Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'ın PKK-PYD ile diyalog başlatacağı iddiası servis edildi, ortaya atıldı. Şimdi Suriyeli yetkililer o iddiaları da hemen anında yalanladı sayın seyirciler. Suriye Ulusal Uzlaşma Komitesi resmi sözcüsü Ömer Rahmon, Suriye yalnızca Fırat'ın doğusunun Suriye hükümetine tam iadesini kabul edecektir açıklamasında bulundu.
Suriye yalnızca Fırat'ın doğusunun Suriye hükümetine tam iadesini kabul edecektir. Suriye hükümeti son dönemde Esad PYD ile diyalog başlatacak haberlerini bu sözlerle yalanladı.
لقدرته.
Independent Arapça'nın haberine göre Baas Partisi 4 Mayıs'ta Şam'da bir toplantı yaptı. Kapalı toplantıya Baas Partisi Genel Sekreteri olarak Beşar Esad liderlik etti. Gazetenin bir kaynağa dayandırdığı haberinde Esad'ın Kuzey ve Doğu Suriye'deki toprakları işgal eden PKK-PYD ile diyalog başlatacağı iddia edildi. Ancak Suriyeli yetkililer Esad'a atfedilen konuşmaların gerçeği yansıtmadığını açıkladı. Aydınlık Gazetesi'ne konuşan Suriye Ulusal Uzlaşma Komitesi resmi sözcüsü Ömer Rahmon iddiaları yalanladı. Suriye yalnızca Fırat'ın doğusunun Suriye hükümetine tam iadesini kabul edecektir. Bunun dışındaki tüm haberler yanlıştır. Diyalog Suriye'nin birliği ve merkezileşmesi çatısı altında olmalıdır. Suriye'nin birliğini ve yönetiminin merkezileşmesini etkileyen her türlü diyalog reddedilmektedir.
Evet, devam edelim sayın seyirciler. Şimdi dakikalar sonra Şifa Hastanesi, Gazze'deki Şifa Hastanesi doktoru Fadiye Mahis'te bir bağlantı gerçekleşti.